Retinoidler cilt rutinimizin vazgeçilmezidir diyebilirim. Hem çok etkili ürünler hem de yanlış kullanıldığında çok sık yan etki yaşadığımız ürünler ve bu sebeple de ürünü bırakmanıza neden oluyor. Peki hangi hataları sık görüyoruz? Birincisi gündüz kullanmak. Retinoidler güneş hassasiyeti yarattığı için sadece gece kullanılmalı. İkinci hata her gün kullanmak. Retinoidleri kullanmaya başlarken haftada iki gün olarak başlayıp her hafta yavaş yavaş kullanma sıklığını arttırmak yan etki riskini azaltmaktadır. Üçüncü hata nemlendirici kullanmamak. Retinoidler ciltte hafif bir soyulma ve ciltte kuruluk yapar. Bu nedenle beraberinde mutlaka deri bariyerini güçlendirici, deriyi besleyici bir nemlendirici ile birlikte kullanmak gerekir. Sık yapılan dördüncü hata beraberinde asitli peeling ürünlerinin kullanılması. Her iki üründe, retinolde, asitli ürünlerde cilt hassasiyetini arttırdığı için birlikte kullanılmamalı. Beşinci hata güneş kremi kullanmamak. Retinoidler güneş hassasiyeti yapan ürünlerdir. Gece de kullansak gündüz mutlaka güneş koruyucu kullanmamız gerekir. Altıncı hata ise retinole yazın ara vermek. Retinol yazın da kontrollü bir şekilde kullanma sıklığını azaltarak devam edebileceğimiz anti-aging bir üründür.